İlişkide manipilasyon nedir? Bir kişinin bilinçli veya bilinçsiz olarak partnerinin davranışlarını, duygularını veya düşüncelerini kendi çıkarlarına göre yönlendirmeye çalışmasıdır. İşte manipülasyonun örnekleri ve belirtileri. Suçluluk hissi yaratma, partnerini suçluluk duygusuyla kontrol etmeye çalışma, seviyorsan bunu yapmazsın gibi mağdur rolü oynama, sürekli olarak kendini mağdur gibi göstererek partnerinin kendisine acımasını sağlama, duygusal soğukluk, partnerine karşı ani ve açıklamasız duygusal mesafe koyarak onu huzursuz, endişeli hissettirme, gerçeklik algısını sorgulama, partnerinin yaşadıklarını veya hatırladıklarını sorgulatarak onun gerçeklik algısını sarsma, sen bunu uyduruyorsun gibi bilgiyi gizleme veya çarpıtma, bilgi saklayarak veya yanıltıcı bilgi vererek partnerinin doğru kararlar almasını engelleme, sosyal izolasyon, partnerinin arkadaşlarıyla veya ailesiyle olan ilişkilerini sınırlandırmak veya kesmek, takip etme ve kontrol, partnerinin nerede olduğunu sürekli kontrol etmek, telefonunu veya postalarını izlemek, ayrılık tehditleri, terk edersen kendime zarar veririm veya bırakırsan seni rezil ederim gibi tehditlerde bulunmak, fiziksel şiddet tehditleri, fiziksel zarar verme tehdidiyle partnerini korkutmak, aşağılama ve küçümseme, partnerini sürekli eleştirmek, küçümsemek, değersiz hissettirmek, pasif agresif davranışlar, doğrudan ifade etmek yerine dolaylı yollarla kızgınlığını veya hoşnutsuzluğunu gösterme, üstünlük taslama, kendi ihtiyaçlarını ve isteklerini her zaman partnerinin önünde tutarak onun ihtiyaçlarını küçümseme, aşırı kıskançlık, sürekli kıskançlık göstererek partnerinin sosyal hayatını kontrol etme ve onu kısıtlama, finansal kontrol, partnerinin parasal kaynaklarını kontrol ederek onu bağımlı hale getirme, sahte yakınlık, kısa süreli ve yüzeysel bir yakınlık göstererek partnerine yaklaşma, ardından bu yakınlığı çekme. İlişkide bu davranışları yaşıyorsanız, manipülasyon belirtileri gösteren bir ilişki içindesiniz demektir. Bu durumda bir uzmandan yardım almak faydalıdır.